Ulan ağzını iki kesme şeker ataydın kızın da kendine geleydi. 48 saat işsiz gibi oturmuşsun yanında. Bu saatte mi uyuyacaksın? Tamam işte. Bir yarım gün daha uyuma. Gece yatarsın be ya. Sen ne vicdansız arkadaş çıktın be. Atmadan önce söyle de yanıma battaniye alayım. Yukarısı ne kadar soğuk, senin haberin var mı İbiş? Of, böyle de olmuyor ki. Neyse be ya, televizyon açak bari.
Ekipler selle boğuşurken yıldırım düştü ve
Lan daha dün yayınladınız bunu. Bunu da dün izledim.